Herkese merhabalar. Yine yepyeni bir kahve falı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de sizin için niyetlendim. Fincanımı kapattım. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Sizler de lütfen beni düzenli olarak takip ediyorsanız, belki de ilk kez karşılaştınız ama videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz memnun olurum arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra fincanınızı açarak yorumlamaya geçeceğim. Umarım güzel şeyler çıkar. İyi niyetlerle pozitif şekilde başlayalım ki e, pozitifi kendimize çekelim istiyorum. Ama ben ne görürsem, ne hissedersem olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Bunu da söyledikten sonra şöyle hemen evet fincanınızı açıyorum. Evet. Olabildiğince sizlere de göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Siz de görün istiyorum. Ben de şöyle bir göz gezdireceğim. Aslında ilk olarak şöyle başlayacağım. İlk olarak bir sıkıntıyı attınız. Sanki yakın zamanda içinize dert ettiğiniz bir konu mu e, açıklığa kavuştu? Yani şöyle anlatacağım aslında. Sanki birinden e, bir laf duymuş olabilirsiniz, e, bir şey yaşamış olabilirsiniz yakın zamanda. Belki etkisi üstünüzden tamamen geçmedi. Yani hala o sıkıntı devam ediyor olabilir ama hafiflemiş olabilir arkadaşlar. Böyle bir hafifleme, rahatlama, bir kendine gelme. Hani sanki şey gibi e, yeni yaşadığınızda onun bir ağırlığı çöker de ne yapacağınızı bilemezsiniz ya. Sonrasında yavaş yavaş bir toparlanırsınız da tamam ben şöyle yapayım o zaman dersiniz. Sanki bu, bu moda geçmişsiniz gibi. Böyle bir pozitif enerji hissediyorum aslında. E, böyle bir görüntü var açıkçası. Yani henüz atlatmadıysanız da bir sıkıntıyı atlatacaksınız diyor arkadaşlar. Üstünüzdeki etkisi yavaş yavaş kaybolacak. Bunu gösteriyor. Bakın şurada bir erkek var, görüyor musunuz? Şurada görünmez bir ip var ve bir e, karşısında kocaman bir kuş var. Onu kendine çekmeye çalışıyor. Hani şöyle söyleyeceğim. Siz erkekseniz bu kişi sizsinizdir ama siz erkek değilseniz eğer. Ailenizden bir erkek olabilir, sevdiğiniz bir erkek olabilir. Yani burada size çok yakın olan ya birincil akrabanız ya da sevgiliniz, eşiniz gibi birinden bahsediyor. Bir kişinin bir mücadelesi var diyor. Burada bir erkeğin nasıl söyleyeyim bir sanki şansı, parayı kendine çekmek için, yani bir haber var bu gelsin diye uğraşıyor. Şimdi e, haberle şans ne alaka diyeceksiniz ama burada şöyle bir şey var. Uğraşıyor ki yeni bir şeyler yapmak için bir iş kurmaya çalışan bir erkek mi var burada? Daha fazla para kazanmak için çabalayan bir erkek mi var? Bakın bir erkek diyor bir şey için uğraşıyor.
Fakat güzel bir amaç için uğraşıyor. Ama o kadar çok uğraşıyor ki çok yoğun bir emek karşılığı, evet e, zor olacak, yavaş olacak ama çekecek diyor kendine. Bakın hemen üstünde bir üç rakamı var, gördünüz mü? Aslında bir üç ile iki birbirine girmiş bir vaziyette çıkmış. O yüzden iki ila üç ay gibi bir süre düşünebilirsiniz bunu. Yani iki ay üç ay gibi bir süre içerisinde bir erkek diyorum ya, özellikle maddi konular olduğunu düşünüyorum bunun. Sanki bir şekilde sizi de ilgilendiren, eğer kadınsanız bir konuyla alakalı böyle bir uğraşı var ve kendine çekecek bunu. Fakat bu büyük bir kısmet gibi, büyük bir şeyi çekmeye çalışıyor. Büyük bir paranın girişini halletmeye çalışıyor ve bunu halledecek diyor arkadaşlar. Böyle parmak uçlarınızda birilerini rahatsız etmeden bir şeyler yapıyorsunuz. Burada bir gizlilikten bahsediyor. Duyulmadan, görülmeden, eleştirilmeden ben bir halledeyim bunu der gibi yani. Hani pek fazla kişiye söylemeden başladığınız bir işiniz var diyor ve bundan çok güzel bir sonuç alacaksınız arkadaşlar. Ve buradaki en büyük gücünüz gizli olması aslında. Ya dersinizi almışsınız, e, bugüne kadar duyuldu, hep önüme bir engel çıkardılar, nazar değdirdiler vesaire, ben artık söylemiyorum dediniz. Ya da mecburen mi gizli yapıyorsunuz? Hani işte duyarlarsa şimdi inanmayacaklar, yapamazsın diyecekler, gülecekler ya da hani yapamazsam şimdi e, bu sefer ben mahcup olacağım gibi bir şeyden mi bilemiyorum. Fakat burada gizli olması e, size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bunu göstermiş arkadaşlar ve gerçekten başaracaksınız. Bu şey neyse bilemiyorum. Bakın canınız sıkkınken, moraliniz bozukken şuradaki bir E harfi var, gördünüz mü? Edirne'nin E'si arkadaşlar. Böyle e, siz sanki bir olaya karamsar bakarken adında E harfi olan birinden güzel bir haber alacaksınız. Adında veya soyadında diyeyim. E, ve bir anda o kara bulutlarınızı dağıtacaksınız. Yani daha doğrusu burada üzgün olmaktan bahsetmiyor. Üzgün olmayabilirsiniz ama belki olumsuz olacağını düşündüğünüz bir konuyla ilgili size bir haber verecektir. Bu böyle bir şey. on on beş gün gibi bir süre içerisinde böyle bir kişiden alınacak güzel bir haberi gösteriyor. Burada sürprizler var arkadaşlar. Sürprizlere hazır olun diyor. Sürpriz gelişebilecek olaylar görünüyor. Yani beklemediğiniz anda gelebilecek beklenmedik teklifler. Ee, bu aslında biraz daha sanki ayın ortası veya da sonu gibi. Çünkü hem bu ay içerisinde olduğu gösteriyor hem de şöyle bir iki haneli bir tarih görüyorum. Tarih net görünmüyor ama iki haneli, yani ayın onu ile otuz biri arasında bir tarih gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, bunu gösteriyor. Böyle e, sürpriz gelişmeler olabilir. Bakın bir anda, ama bir anda sizi böyle e, o an için neşelendirecek, mutlu edecek, aa bu çok güzel oldu diyeceğiniz gelişmeler var. Yani sürpriz teklifler alabilirsiniz.
Şey gibi, sizden hoşlandığını biliyorsunuzdur ama henüz size açılmamıştır, açılacaktır, size içini dökecektir. Daha doğrusu duygusal bir itirafta bulunacaktır gibi. Veya işte bir tatil teklifi vesaire, iş teklifi, kendi özelinizde yorun siz bunu arkadaşlar. Böyle bir şey görünüyor. Şöyle anlatacağım. Bakın şurada kocaman bir balon çıkmış, görüyor musunuz? Ucu da kurdeleyle bağlanmış gibi bu balonun. Görüyorsunuz değil mi? Sizin hanenizden dışarıya çok büyük bir haber duyulacak diyor. Ama güzel bir haber. Bu şey gibi düşünün. Aileden birinin evlenmesi, nişanlanması, hamile kalması, bebeğinin olması, yani veya da işte bir işinin olması, bir para gelişi gibi. Artık ne yaşanıyor bilmiyorum ama burada çok güzel, mutlu bir haberin havaya uçurulması. Yani o kadar ki hani bombayı patlatmak deriz ya. Çevrenizle bunu paylaşmak isteyeceksiniz ama bu çok büyük bir haber. Sizin veya aileniz için büyük olacak bir haberden bahsediyor. Yani bunu herkese söylemek isteyeceksiniz açıkçası. Bunu gösteriyor. E, fakat bu haberin birazcık daha belki bir ay gibi bir süresi olabilir arkadaşlar. Hemen olmayabilir. E, çünkü henüz balon böyle açılmış bir vaziyette görünmüyor. Fakat çok güzel çıkmış, onu da söyleyeyim. Bakın şu yerde sürünen bir yılan var. Bunu görmüşsünüzdür. Gördünüz mü? Yani e, o kadar da çok kıvrılmış ki bu yılan. E, aslında bu yılan, şöyle söyleyeceğim, biraz daha dişil bir enerji yayıyor ve bir kadından bahsediyor. Yani bir kadınla yaşanan görünmez gizli bir rekabet var diyor. Bakın çok gizli yapıyor bunu. Bu, bu kadar hani kıvrılmış olması kendini gizleme çabasını da gösteriyor. Gizli gizli sizi sanki rakip yapmış kendine, sizi taklit ediyor olabilir, sizi izliyor olabilir, e, sizi bir şekilde gözlüyordur arkadaşlar. Adımlarını ona göre atıyordur. E, bilemiyorum fakat bunu iyice belirgin bir şekilde hissetmeye başlayacaksınız diyor. O kadar da artık e, şöyle söyleyeyim, sinirinizi bozmaya başlayacak. Yani beni mi taklit ediyor bu? Hani şey gibi, bazen sizin iyi niyetli aldığınız biri de sizi rakip olarak görüyor olabilir. Yani şey gibi, evinizdeki mobilyanın aynısını gidip onun aldığını görürsünüz. Bu özendiği için zannedersiniz ama sanki kıskanmak gibi, hani bende de aynısı olmalı. Benim evim onunkinden daha güzel olmalı gibi böyle bir rekabet enerjisi var. Bu arada erkek bile olsanız bu bir kadın arkadaşlar. Yani siz erkekseniz de belki eşinizle, eşinizin ailesinden biriyle hani veya işte sevgilinizle ya da başka kız kardeşiniz olabilir. Sizi böyle bir rakip belleyen bir konuda böyle biri var diyor arkadaşlar. Ee, şöyle anlatayım bunu. Böyle boyun, sırt, omuz, bel gibi, yani kısaca vücudun üst kısmında diyor.
Bazı ağrılarınız var mı? Sanki böyle bir ağrılar hissediliyor gibi şu dönemde. Ama aldığınız bir önlem yok gibi. Hani e, doktora gitmek, krem sürmek, masaj yaptırmak. Arkadaşlar hiçbirisi yok. Bir şeyler var ama bir ağrılar var. Fakat diyorsunuz ki çok yoruldum galiba, çok çalıştım galiba. Ekrana çok baktım, o yüzden omzum düştü gibi. E, bu konuda uyarmalıyım çünkü eğer varsa böyle bir ağrınız ihmal etmeyin diyor. Kısa süreçte olmasa da uzun süreçte sizi sıkıntıya sokabilir arkadaşlar bu ağrılar. Önemsenmiyor, e, göz ardı ediliyor. Umursamıyor, belki de erteliyorsunuzdur tamamen önemsemediğiniz için değil ama e, burada ona dikkat çekmiş. Yani yoğunlaşabilir böyle ağrılarınız. E, bunu gösteriyor. Burada da sanki yorgun bir karınca gibi çıkmışsınız büyük. Yani şimdi şöyle anlatacağım bunu. Canınız bir şey yapmak istemiyor ama devamlı bir şey yapmak zorundasınız. Böyle bir durum var. Üstünüze bir rehavet çökmüş ama mecburen de bir şeyler yapıyorsunuz. Yani şey gibi düşünün. Mecburen ben işe gitmek zorundayım. Canım da hiç istemiyor. Bu aralar daha bir isteksizim ama yapmak zorundayım gibi. Bu geçici bir dönem ama hani biraz daha böyle hissedeceksiniz. Belki normalde de istemeye istemeye gidiyorsunuzdur. Bakın o ayrı bir şey ama bu ara değişik bir isteksizlik var üstümde diyor olabilirsiniz. Ee, enerjiniz bu ara biraz çekilmiş gibi ama sonrasında tekrar bu enerjinizi yükselteceksiniz, toplayacaksınız diyor arkadaşlar. Ee, bunu göstermiş. Son olarak bunu da söyledikten sonra şimdi tabağınıza geçiyorum. Bir de bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Şöyle. Ee, bir konuda destek beklediğiniz biri var arkadaşlar. Yani o beni haklı bulur, benim e, sorunumu çözer, bana yardım eder gibi bir düşünceniz var. Ama bu kişi sizi şaşırtabilir diyor arkadaşlar. Beklentiye girmeyin. Özellikle şu dönemde beklentiler sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Yani bu kötü bir şeyden bahsetmiyor aslında. Hani güvendiğim insan beni arkamdan vurdu gibi bir şey değil. Fakat e, ya ben ondan beni savunmasını bekliyorum ama o sessiz kalıyor gibi bir şey. Hani burada özellikle bir şey yapmıyor ama e, beklediğiniz şeyi de yapmıyor. Böyle bir görüntü var. Bu kişinin adında veya soyadında bakın L, E ve R harfleri. Lüleburgaz'ın L'si, Edirne'nin E'si ve Rize'nin R'si. Bu harflerden birisi var arkadaşlar bu kişinin adında veya soyadında. Kim bu? Hangi konuda bir şey bekliyorsunuz bilemem ama sizi şaşırtacak. Yani e, beni savunmadı. Beni, benim yanımda olmadı ya da işte beklemiştim ondan şöyle bir yardım yapar diye etmedi gibi bir şey. Kendi işinizi olabildiğince kendi kendiniz halledin. Hiç kimseden bir şey beklemeyin. Çünkü e, beklediğiniz gibi olmuyor maalesef. Bunu gösteriyor.
Yani şunu söyleyeceğim. Şimdi bazen kendinizi dibe çökmüş hissediyorsunuz. Yani yapıyorum, yapıyorum ama benim emeklerim hiç görünmüyor. Benim kıymetim hiç bilinmiyor. Ben hep e, hani boşuna emek veriyor gibi hissediyorum ya da boşuna konuşuyor gibi hissediyorum. Uyarıyorum, aynı şeyleri yapıyor. Bakın böyle şeyler söylüyor olabilirsiniz. Burada e, bir iki vade çıkmış ama yakın bir zamanı temsil etmiyor. İki ay sonra diyeceğim ben bunu arkadaşlar. İki ay sonra ciddi ciddi kıymetiniz bilinmeye başlayacak diyor. Yani sizden gidenlerin size dönmek istemesi ya da e, sizin söylediğiniz şeylerin doğruluğunun ortaya çıkması. Bu hayatınızda olmayan kişilerin size dönme isteği, hayatınızda var olanların da daha çok kıymetinizi bilmesi gibi bir dönem olacak aslında. Yani şey gibi, siz bir şeyler söylemişsiniz, e, dinlememişler de bu iki ay sonra böyle ortaya çıkınca ya aslında onun söyledikleri hep doğruymuş. Biz bir e, bunun dediğini artık bundan sonra daha bir önemseyelim gibi bir şey mi? Yani daha çok anlaşılmaya başlayacaksınız aslında. Ama çoğunda da iş işten geçtikten sonra olacak. O yüzden söylüyorum. Sanki siz uyarıyorsunuz, söylüyorsunuz, emek veriyorsunuz da şey gibi, siz yapmayı bırakınca anlaşılması gibi. Yani şey gibi düşünün. Ben sürekli temizliyorum bu evi de ne yapıyorsun ki akşama kadar diyorlar. Bakalım bakalım ben bir tatile gideyim, ev böyle pis kalsın. E, şimdi sen aslında çok şey yapıyormuşsun ya ne kadar zormuş senin yaptığın denmesi gibi arkadaşlar. Ben örnek olarak verdim. Buna benzer konulardan bahsediyor aslında kısaca. Bir de şu ara bir para beklentiniz var sanki. Yani şu ara demeyeyim aslında, uzun bir süredir mi bekliyorsunuz? Parayla ilgili çabalıyorum, çabalıyorum ama her şey çok yavaş. Ee, böyle bir e, durum mu var? Burada biraz sabırlı olun diyor. Evet, yavaş yavaş oluyor ee, ama bir anda gelecek paradan daha hayırlı, daha bereketli bir para gelecek arkadaşlar. Çünkü e, sizin şu an para için yapacağınız bir şey var sanki yani. Sizin ya da ailenizden birinin diyeceğim ama sizde de bir yoğun emek görüyorum. Yani şey gibi düşünün, belki siz ev hanımı da olabilirsiniz. Ben çalışmıyorum diyor olabilirsiniz ama ciddi bir tasarruf planınız vardır. Ciddi bir yatırım planınız vardır gibi. Burada e, bir dört vade görüyorum yine. dört aya kadar diyeceğim. Bir sıçrama olacak diyor. Evet, biraz yavaş oluyor. Siz çünkü daha kısa sürede buna ihtiyacınız var sanırım. Artık borcunuz mu var ya da ben çok uzun zamandır çabalıyorum zaten. Neden bir türlü o noktaya gelemedim gibi bir şey mi? Ama gelecek diyor arkadaşlar. Fakat sizin bu kesinlikle hani bu emeksiz bir para değil. Ee, bir emek karşılığı. Yani miras bile olsa aslında emek vererek yapacağınız bir şey. Yani şey gibi, mirastır ama pat diye gelir kalır, böyle bir şey değil. Ben uğraştım, mahkemeye gittim, kardeşlerimle e, mücadele ettim, kavga ettim diyerek hani neyse artık bilemiyorum ama bir mücadeleyle sanki alınacak bir para var. Fakat ondan sonra bir yükselişe geçeceksiniz. Yani bir gelir artışı gibi bir şey olacak arkadaşlar. Yani tek seferlik gelecek bir ek paradan bahsetmiyorum ben. Gelirin artışı, dört ay sonra bir gelirde artış olacak sanki. Evet, gecikecek belki ama bir şeyler yapıyorsunuz. Bir E, ben burada bir şey çaba seziyorum. Yani bir iş kurmaya mı çalışıyorsunuz? Bir değişik bir yatırım e, şeyi mi düşünüyorsunuz, planlıyorsunuz bilemiyorum ama aklınızın içinde bir şeyler var diyor. Onun sayesinde sanki olacak bir şey bu. Hayatınızdan iki kişiyi şöyle peş peşe çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bakın iki kişi alt alta çıkmış. Fakat bunlar kendi rızasıyla gitmiyor. Siz bunları bir hayatınızdan def ediyorsunuz gibi. Bana artık iyi gelmiyorsunuz ya da hani çok e, sanki çok tolerans göstermişsiniz de vaktiniz olmuyor. Yani bu insan benim yanımda olsa ne olur, olmasa ne olur diyerek hayatınızdan böyle bir iki kişiyi peş peşe gönderebilirsiniz. Aynı anda da olabilir. Yani şöyle bir üst üste iki kişiyi birden hayatınızdan çıkarmaktan bahsediyor. Burada son olarak gördüğüm bir detay daha var. Onu da paylaşmak istiyorum. Şurada belli belirsiz bir kalp var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ama karanlık çıkmış arkadaşlar. Yanında da iki kişi var. E, bir iki kişi sizin kalp, e, kalbinizi mi kırdı? Yani daha doğrusu biraz daha aşkla ilgili konular varsa gündeminizde size uyuyor mu uymuyor mu bilemem ama burada bir aşktan sanki bahsediyor. Yani ben birini seviyordum ama onu başkasıyla gördüm ya da e, emin değilim ya da annesi onu dolduruyor işte neyse. Arkadaşları onu dolduruyor, benden uzaklaştırıyor gibi mi? Yani sanki böyle iki kişiyle alakalı bir konudan dolayı bir kalp kırıklığından bahsediyor. Böyle bir karamsar olmuşsunuz e, ya da belli olmayan konular var. Aklı mı karışık, ne düşüneceğini mi bilemiyor artık bilemiyorum. Fakat e, bunun geçici bir durum olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Çünkü şu an belirsiz olan bir konu var bununla ilgili. Daha sonra bu kişi neyse bilmiyorum, bu kalp kırıklığınızı bir üstünüzden atacaksınız. Yani tamamen üstünüzden atacaksınız. Bilmiyorum bu kişi size bir hata mı yaptı, affedecek misiniz? Yoksa e, tamamen unutmak gibi bir şey de olabilir. Ama sizin üstünüzde olumsuz etkisi kalmayacak. Bunu gösteriyor aslında kısaca. Evet, son olarak bunu da söyleyerek falınızı burada noktaladım arkadaşlar. Buraya kadar geldiğiniz, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yarın yeni falımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.